Merhabalar, bugün sizlere Elirg ve Elirg Light model ısıtıcımızı tanıtacağım. Ürünlerimiz balkonlar, kafeler ve restoranlar, kış bahçeleri ve pergolalar için tasarlanmıştır ve üretilmiştir. Ürünümüzün paket içeriğinde bir adet kullanma kılavuzu, bir adet krom kaplı tel zincir, iki adet askı aparatı, iki adet de kablo sabitleyici bulunmaktadır. Bu Elirg modelimiz, bu Elirg Light modelimiz. Ürünlerimiz yukarıdan aşağıya doğru üç yüz altmış derece olarak şemsiye açılımı gibi bir biçimde ısıyı dağıtır. Bu özelliğiyle kafe ve restoranlarda masada oturan tüm bireylerin aynı anda ısınmasını sağlar. Isıyı etrafa şemsiye gibi dağıttığı için altında oturanlara bir rahatsızlık vermez. Ürünlerimiz karbon infrared ısıtma teknolojisine sahip olduğundan havayı değil cisimleri ısıtır. Yani temas ettiği yüzeyleri ısıtır. Böylelikle boş yere enerji sarfiyatı olmadan daha verimli ve etkili bir biçimde ısıtma sağlar. üç saniye içinde hemen ısıtmaya başladığı için herhangi bir bekleme süresi yoktur. Yukarıdan gelebilecek su damlalarına karşı korumalıdır. Metal gövde elektrostatik boyası sayesinde sağlam bir yapıya sahiptir ve korozyona karşı dayanımı yüksektir. Krom kaplamalı koruyucu tel, krom kaplı yansıtıcı levha ve iki bin watt gücündeki karbon fiber tüp sayesinde yüksek kaliteli bir ısıtma sağlar. Elirg Light modelimizde gün ışığı formunda L E D lamba mevcuttur. Bu özelliği sayesinde kış bahçelerinde ve balkonlarda yaz aylarında avize olarak da kullanılabilir. Kurulumu çok kolaydır. Asma aparatları kullanılarak asılır. Hazır olan fişli kablosu prize takıldığında kullanıma hazırdır. Ürünümüz iple kontrol edilmektedir. üç kademeli olarak çalışmaktadır. Bir kere çektiğimizde ısıtıcı çalışmaktadır. İkinci çekişimizde ısıtıcı kapanıp ışık yanmaktadır. Üçüncü çektiğimizde her ikisi birlikte yanmaktadır. En çok merak edilen konuya gelecek olursak, karbon ısıtma sayesinde elektrik enerjisinin yüzde doksan beşini ısıya dönüştürür. Devamlı süre açık kaldığında saatte bir nokta dokuz kilowatt elektrik tüketmektedir. Bize zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz. Tüm ürünlerimizi incelemek ve satın almak için internet sitemizi ziyaret edebilirsiniz.